Arkadaşlar merhaba. Bugün turp otu toplayacağım. Şöyle ormanın içinden geçip kazayağı otları büyümüş mü? Sarmaşıklar çıkmış mı diye bir bakacağım. Aa, aman Allah'ım, kocaman olmuşlar hem de. Büyümüş ne demek? Bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar büyümüş. E daha yeni geçen hafta buradan geçtim ve otlar büyümemişti. İnanmıyorum. Oo, maşallah maşallah. Bakar mısınız şu otların, sarmaşıkların güzelliğine? Çok güzel büyümüşler. Çok soğuk olduğu için biraz geç çıkacağını düşündüm ama sarmaşıklar da hazırmış zaten gün yüzüne çıkmaya. Maşallah maşallah. Sarmaşıklar gelmiş. Bakar mısınız şuralarda? Bu yıl sarmaşık çok güzel olacak. Şurada da hemen ağacın dibinde de çok fazla çıkmışlar. O zaman sarmaşık toplama zamanı gelmiş. Aman Allah. Tam görsel bir şölen olmuş buraları. Hiç bu kadar çabuk olacağını düşünmemiştim. Bakar mısınız? Büyümüşler. Hatta şu tomurcu, şu kısmı tomurcuğa doğru durmuş. Çok güzeller. O zaman yakın zamanda sarmaşık toplamam gerekiyor. Şöyle bakın. İnanamıyorum. Daha geçen hafta kar vardı buralarda. Hava buz gibiydi. İnanmıyorum arkadaşlar. Çok şaşırdım. Birden şok oldum. Ben turp otu toplamaya giderken de sarmaşıkları görmek beni çok heyecanlandırdı. Harika bir ot sarmaşık, acı ot. Evet, acı otlardandır sarmaşık ama biz çok severiz. Havalar da ısındı. Buradan geçerken çok dikkatli geçiyorum. Malum sıcaklarda ısınmaya çıkan yılanlar var. Kanı ısınsın diye. Buradaki çalılar hep kıyılara doğru çekti. Çok güzel olmuş sarmaşıklar. Bu yıl sarmaşık çok fazla olacak. Bakın arkadaşlar. Ormanın iç taraflarında da var. Çok heyecan verici bir durum. Şöyle yavaşça geçeyim. Kazayağı otları bile geç kaldı. İnanmıyorum, inanmıyorum. Şu gösterişli yapısına bakın.
Şu bulunduğum bölgede de ilerlerde görebiliyorum. Harika. O zaman ben öncelikle turp otunu toplayayım arkadaşlar. Kazayağı otları bile o kadar aşırı büyümemişler. Bakın. Şöyle. Fakat bir haftadır havalar çok kurak gidiyor. İki gün önce yağmur yağması gerekirken yağmurlar da kesildi. Her yıl en az bir defa sarmaşık otunu yeriz arkadaşlar. Şifa olsun diye. Aynı Muğla'da, Datça'da kaymacık otu yani sarı ot nasıl en az bir defa yeniyorsa, şifa yönü aranıyorsa, Urla'da biz de en az bir defa sarmaşık otu yemek isteriz. Yolumun üzeri de artık bakar mısınız? Yani buraları yol, buraları normal ormanın içi değil. Şuraya bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel olmuşlar. Şuradan hemen geçeyim. Tarlada turp otlarını toplamaya başlayayım arkadaşlar. Şöyle kart yapraklarını ayırıyorum. Şöyle taze olan turp otlarını topluyorum. Bakın bir kökten kaç tane sürgün çıkardım. Evet arkadaşlar. Bakın. Turp otlarımız bunlar arkadaşlar. Şu da yavaş yavaş filiz vermeye başlamış.
Şöyle sürülmüş olan yerlerde özellikle turp otunu arıyorum. Yoksa diğerleri çok kartlamış. Buradaki gayet güzel. Şurada da yemlik otunu görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle üst tarafından kesiyorum arkadaşlar. Kalan şu kısımda zaten bakın şu gelen sürgünleri, şunlar hep patlayacak. Çok yakın bir sürede filiz verecekler. Bir nevi bu şekilde kestiğim için budamış oluyorum otları. Bakın bunlar hep yan sürgünleri. En taze bölümleri buralarıdır. Yine daha önce yayınladığım videolardan bir tanesinde acı turp filizini anlatmıştım. Acı turp filizi buradaki sürgünlerin büyümesiyle oluşur. Böyle uzar, sarı sarı çiçekler açar. Açmadan önceki bölümde turp filizleri dedim. Otları toplarız. Daha henüz filize kalkmadan önceki hali de turp otudur. Yani şu andaki otumuz Ege'de çok tercih edilen otlardan bir tanesidir. Hatta yaz boyunca sulanan tarlalarda bu turp otunu görebiliriz. Bakın bir kökten ne kadar çok toplamış oldum.
Arkadaşlar Nisan'a girdiğimiz halde her taraf şu anda kurak gidiyor. Yağmurlar düşmedi. Geçen gün süt almaya gittiğim komşum koyun yetiştiriciliği yaptığı için otların büyümediğini söyledi. Yağmurlar yağması lazım ki dedi şu otlar boylanabilsin ve hayvanların yiyeceği konuma gelsin. Tabii biz tarım yaptığımız için hayvanlar için otları düşünmüyoruz. Yağmazsa bu otlar boylanmaz ve hayvanlar aç kalır demişti. İstedikleri bir durum değildi. Ben de bakıyorum Nisan'ın bugün dördü olması gerekiyor. dört Nisan. Otlar henüz daha boylanmadılar. Yağmur gerekiyor. Her taraf şu anda kurak olmaya başladı. Sıcaklık arttıkça önümüzdeki hafta sıcaklık çok artacak. Bu sefer otlar baskılanacak. Tabii ki hayvancılıkla geçimini sağlayanların da sıkıntıları başlayacak. Şöyle şu bölüm arkadaşlar turp otuyla dolu. Şöyle en taze yerlerini alıyorum. Helvacık otu. Uğur böceklerinin de yaşam alanı olmuş. Şurada. Fakat çok büyümüş bir sütlüce otu. Bu bir tabak salata yapacak kadar büyük. Henüz kartlamamış. Toplayacak olsak yalnızca şu bölümden kesmeye kalksak bize yeterli. Alt tarafı zaten tekrar sürgün vererek patlayacaktır. Şurada da bir tane turp otu gördüm. Şöyle hemen bir tane üst sürgünlerinden alayım, daha henüz kartlamamış.
Bunun zeytinyağlı salatasını yapacağım arkadaşlar. Şurada yabani marullar da artık yaprakları matlaşmaya başlamış. Buradaki gelincik otu da şöyle bakın sap çıkarmaya başlamış. Artık çiçek açacak. Hatta çiçek tomurcuklarını da şurada görebiliriz. Evet. Çok yakın zamanda gelincikler çiçek açacak. Otlar artık kartlamaya başladı. Arkadaşlar topladığım turp otlarını güzelce yıkadım. Yıkarken her birini şöyle yapraklarından ayırdım. Daha rahat yıkandı. Ve tabii ki sonra kesmek gerekecek. Şöyle arkadaşlar parçaladım. Ve şimdi iki litre kaynar suyun içine bu şekilde turp otlarını yerleştiriyorum.
Otlar genelde bu şekilde çok kaba görünür, kabarık görünür. Ama sıcak suyun içine girdikten sonra iyice küçülür. Haşlandıktan sonra otların hacmi iyice azalır. Turp otumuz iyice pişti. Şimdi bunu soğuk suyun içine koyarak hemen soğumasını sağlayacağım. Turp otları bu şekilde haşlandı. Bütün bütün haşladım bunları. Bu şekilde servis tabağına koyup da kullanabilirsiniz. Ama ben birkaç parçaya böleceğim. Haşlandığını nasıl anlarız? Bakın şu kısmı ezdiğimiz zaman yumuşacık hamur gibi oluyor. Sert olursa yenmez. Çok iyi bunları haşlamamız gerekiyor. Haşlarken de kötü bir koku yayılacaktır. Hardal kokusu. Onu da çok dikkate almayın. Ben bütün olarak kullanmayacağım bu sefer. Yani çatala gelecek gibi birkaç parçaya böleceğim. Şöyle. Şu kadar kesmem yeterli. Zaten piştiği için çok rahat kesilebiliyor. Gördüğünüz gibi çatala gelecek şekilde kestim. Bir limonun suyunu sıkmıştım. Yine tabii ki Ege usulü yapılan salatalarda olmazsa olmaz zeytinyağı arkadaşlar. Şöyle bolca salatamıza güzelce zeytinyağı koyuyoruz. Tuzunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle bir karıştırayım. Birbirine harmanlansın. Arkadaşlar, Ege usulü yaptığım turp otu salatası bu şekilde oldu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.